Selamünaleyküm ablacığım.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Altaş T V'den geliyoruz. Gezgin programını çekiyoruz. Benim amacım sizle sohbet etmek.
Ha.
Buradaki yaşamı nasıl, bunları görelim. İsim nedir ablacığım? Gel.
İsmim Nevin Şenel.
Nevin abla bak.
Ha.
Kameraya bakarak şey yap.
Baktım.
Sen biraz kaçıyor gibisin bizde.
<laughs> Yok, kaçmam, kaçmam, hiç kaçmam.
Ablacığım seni de tanıyalım şöyle.
Ben de Zelfi Şenel.
Zelfi. Zelfi ismin çok değişik bak abla.
Evet, hiçbir anlamı yok.
Anlamı yok mu? Ben ilk defa duydum Zelfi ismini.
Evet doğru, babaannemin ismiymiş.
Hmm.
Babaannemin ismi de ki, bu daha önce şeyler vardı ya, soy ağacı falan takip ediliyordu.
Hmm.
Orada baktık şey, e, Zelvi.
Ha, Zelvi.
He, ama bana Zelfi demişler. E, İstanbullarda komşular Selvi diyor.
Ha, aslında evet.
<laughs>
Hangisi ağzına denk gelirse öyle yapıyorlar.
Evet, o neymiş?
Evet, evet.
Şöyle gel ablacığım, sizleri yan yana alayım ben. Sizin yanınıza gelin.
Biz yenge görümü günüyle. Ben bunun yengesiyim.
Gelinim.
Yengem mi senin bu?
Evet, biz
Gelinim. <laughs> İlk gelinim.
gelin görümce bu, gelin görümce.
Siz çok tatlısınız gerçekten ya.
Ben, benim dişlerim yok ama ben kötü çıkarım.
Ama siz daha tatlısınız.
Nasıl yok ya? Estağfurullah, ne demek.
İkiniz de tatlısınız.
Mete sana da diyorlar bak.
Ha.
Şey çektirdim fak.
Siz nerelisiniz?
Ben Yaraşlı'danım.
Ha, Ordulu.
Hmm.
Hı hı.
Hmm.
Boztepe'nin ardındanım, Yaraşlı'danım. Biz bir gezelim dedik.
Tamam.
Kırsaldaki insanları geziyoruz, sohbet ediyoruz burada.
İyi yapıyorsunuz.
Yaşam nasıl burada? Neler yapıyorsunuz gün içinde?
Vallahi köylerimiz güzel. Odun, bahçe, tarla,
Tarla temizliği şimdi, yedi güçlük temizliği kaldı.
fasulye tohumları.
Aha bak fasulye, fasulye var burada.
Evet, evet.
Ben
Bu ne? Fasulye mi, fasulye mi bunlar?
fasulye, tohumluk.
Aha.
Ekilecek zamanı geldi mi bahçede bunlar olacak fasulye.
Hmm.
Bunların rengi niye rengarenk böyle?
Zaten bıçağı bırak elinden, çok tehlike.
Bıçağı bırak dur Zelfi yenge.
Ha.
Şey, bu da artık pirinç yiyemiyoruz. Biraz bozulmuş mu ne, onu da <laughs> çıkarttım.
He. Ha senin tarlan marlan var mı bakayım?
Var, gel bak.
Gel gidelim bir tarlaya bakalım.
Tarlaları şey ettik ama kaldırdık artık.
Biçildi biçildi.
Topladınız mı tarlaları?
Kaldırdık, evet.
Ha kabak mabak var şurada.
Hmm.
Salata tohumu var. Şimdi bahçenin sonu buralar.
Bahçenin sonları mı?
Evet.
Bahçenin sonu pancarlar kaldı şimdi tek lahanalar.
Aha bak. Bunlar ne oluyor?
Onlar da salatalık tohumu.
Salatalık mı?
Tohumu, evet. Tohum kesilecek, alınacak, temizlenecek.
Salatalığın tohumu. Hmm.
İşte burada bahçemiz.
Bahçeyi toparlamışsın sen gibi.
Toparladık işte, kuruyacak bunlar, yanacak.
Ha, yakacaksınız bunları. Bir araya getirdiniz şu anda.
Evet. Hı hı, hı hı.
Serender'de ne var? Orada bir şey yok gibi.
<laughs> Boş.
Var işte.
Koydun mu içine bir şeyler?
Turşu bidonlarımız var, mısır var. <laughs>
Ne tur ne turşu yaptınız bu
Yiyecekler var.
Fas, fasulye turşusu yap.
sene? Fasulye mi? Fasulye zaten garanti fix olacak bir turşu. O her zaman.
Evet, evet.
yedi yirmi dört turşu olacak o.
Evet, evet.
Konserve falan yaptı.
Yaptım.
İyi, iyi, siz kışa hazırlığınızı yaptınız o zaman.
Reçel yaptık, incirlerimiz var.
Orada da oturuyoruz biz. Köye de geliyoruz, orada da oturuyoruz. İki taraflı, hep burada
Hmm.
Evet.
değil.
Hem orada hem orası.
Ha, ben Ordu'daydım, akşam geldim. İki taraflı oturuyoruz.
Siz keyif yapmaya bazen buraya geliyorsunuz.
İşimiz de oluyor, keyif yapsak keşke.
Bazen keyif yapmıyor musunuz buralarda ya?
<laughs> Keyif de yapıyor, çayımızı içiyor, geziyor.
Yani buralar tam keyiflik, baksana harmana, şu harmanın güzelliğine bak, dümdüz harman ya.
Evet. Keyif de yapılıyor, yalan yok.
Ha, buralarda çay içiyoruz.
Çayımızı içiyor, kahvemizi içiyor.
Kapatacaksınız şimdi, size kahve yapacağım.
<laughs> Kahve yaparsın içeriz ama kapatmam.
Yok.
Kahve içerken de sohbet edeceğiz. <laughs> Siz de içtiniz mi kahvenizi?
Biz çay şimdi fincanlarımız duruyor vallahi içtik.
He, siz bugün bugün geldiniz, toplandınız öyle, sohbet ettiniz. Birer kahvenizi içtiniz.
Hı hı. Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Ha, ne güzel güzel hayat ya.
Bak şimdi ben yukarı mahallede oturuyorum. Buradan geldim, görümcemin kahvesini içtim. Buradan ağrı geçeceğim, burada benim kardeşim var.
Ha, o öbür tarafta.
He.
Kardeşimle orada bir sohbet edip ondan sonra evime çıkacağım.
B- Bütün günü böyle bitiriyorsun o zaman.
Bütün gün gezmem ben. <laughs> Bir saat sonra.
Akşam akşam yemeğe hazır mı? Ne yaptın yemeği akşama?
Yemekte ne olacak? Bir adam var yatıyor da hasta evde.
Benim bir tencere mercimek çorbam var. Çok da güzel olmuş. Acısanız içersiniz bile. <laughs>
Allah razı olsun.
Yemekte bir şey yok. Her şey olur.
Çok teşekkür ederim.
Yemek kolay be.
Ben benim için demedim, sizin için dedim ya. Akşama hazırlığınız var mı?
Bizim için var. Yanına kabak kavururuz.
Akşama çok var. Kahvaltıyı yeni yaptık daha yavrum be. Yemek ne olursa olur.
Nasıl akşam oldu ya, ne kaldı ya saat daha şurada.
Yemek ne olur ki? Her şey olur.
Evet, bura kolay. Şimdi mercimek çorbam var.
He.
Kabak kavurursun.
Fasulye oluyor, biber oluyor, tarlalardan çıktı var.
Ondan sonra yanına bir kuru bir şey makarna olur.
Şimdi
Yoğurt var. Allah'a şükür sıkıntı yok.
şimdi siz her sabah turşu yiyorsunuz kahvaltıda değil mi?
Her sabah da yemiyoruz.
Her sabah yenmiyor mu?
Her zaman da yenilmiyor, bezeliyor, bezeliyor.
Yenmiyor. Yok, yemiyoruz. Her sabah da yemiyoruz.
Hmm.
Her zaman turşu işi yok.
Şimdi yiyoruz desek.
Yani ben İstanbul'dan geldim.
Heh.
üç dört seneden beri buralardayım. Burada öyle bir şey gördüm ben. Herkes her sabah kahvaltıda genel olarak köy kesimlerinde böyle kırsal alanlarda insanlar kahvaltıda turşuyu yer, o şeyi yer.
Evet.
Bak şu teyze, teyzeye bak, yengemiz bizim,
He, ama bak.
Ha, yengeniz mi?
amcamızın eşi. Onun oğlu var. Senelerdir İstanbul'daydı. Emekli oldu, geldi. O yiyor. Her sabah turşu, kara lahana.
Adam İstanbul'dan gelmiş. O özlem gideriyor.
Daha bıkmadı.
Bak yengem utan yengem de utandı.
Ama turşu da lezzetli oluyor. Bir de bazı da elimizle yiyoruz ama çatalı da almıyor. Böyle ekmeğiyle alıyoruz, lıp diye.
<laughs> Onun tadı orada ama şimdi.
Evet.
O zaman biz ka- bir kahve içelim. Siz de şey yapmayız, zormayacaksak.
Evet. Tamam, kapatın biraz.
Tamam, kapatalım biraz o zaman.
Ha, evet, evet.
Birer kahve içelim.
Bak teyzeye konuşun. Onu da tutun cama.
Aha teyzem. Teyzeme doğru gidelim bakalım.
Onu, onu tutun biraz oradan.
Ben konuşma bilmiyorum ki.
Bilirim daha ne bileceğim bir onları.
Ne konuşacağım ben?
Teyzem nasılsın, ne yapıyorsun?
Çok iyiyim, sizi sormalı.
İyiyim ben de. Nasıl geçiyor burada hayat ya?
Ne kadar güzel geçiyor bir bilsen.
Sen burada camlarda mısın hep?
Yok, sese çıktım, benim işim oluyor, ben işe diyeyim biraz.
Ne iş yapıyorsun sen? Kaç yaşındasın hala ya?
Ye, seksen.
seksen mi? Az dur daha evde. Daha ne iş yapacaksın ya? Yeter da seksen yaşındasın ya.
seksen yaşında karı yapıyor, ne yapacak boğazı var.
Gençler
Aha ben daha yirmi sekizim, ben daha iş yapamıyorum, yoruldum ya.
Niye yoruldun ya?
kahvesi yapacağım. Az şekerli değil.
Kaçan yoruldun?
Usta şekerli, orta şekerli.
Ablacığım orta yaparsan kafi olur bizim için. Çok teşekkür ederim. <laughs> Vallahi buraya geldik. Bu köyü ben çok sevdim buraları. Burada baksana herkes bizi çok güzel karşılıyor. Çok güzel sohbetler ediyoruz.
Bizim köyümüz sıcaktır, sıcak.
Camda teyzelerimiz, yengelerimiz bizimle.
Her yeri böyle güzeldir. Çok Evet, evet.
Bak kahvemizi de içeceğiz. Çok güzel de manzara var. Sizi bu manzarayla biraz baş başa bırakayım.
Evet.
Biz de kahvemizi içelim o ara. Zelfi yengem ellerine sağlık, bize kahve getirdi Mete'yle. Gerçekten çok güzel karşılanıyoruz burada. Yanı sıra ekstra bir misafirimiz daha geldi. Misafirim artık, bizim onun misafiriyiz. Eniştem evin sahibi geldi.
Evet, şu anda şu anda siz benim misafirimsiniz.
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Siz siz burada yokken geldim ama ben komşudaydım aynen.
Yani zaten burada abi herkes yakın birbirine.
Evet, evet.
Komşuculuk hala devam ediyordur buralarda.
Tabii buralara doğru hep kuzeniz.
Orada ev yap ev yapıyor. Onu moralini yüksek tutmaya çalışıyorum. Sıkılıyor şimdi.
Hmm.
Araç gereçleri gelmedi, işte hava bilmem ne.
Bu gelinimizin abisi.
Evet evet havalar.
Evet, benim gideceğim.
Ona ona moral motivasyon takviye. İyi ki geldin diyor. <laughs> Aynen.
Yani abi insan durması bile, hiçbir şey yapmasa bile insana destek olabiliyor gerçekten.
Aynen, aynen, aynen öyle oluyor.
Sohbetiyle, güzel düşüncesiyle.
Aynen.
Zelfi yengem ellerine sağlık. Şimdiden kahve çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Biz kahve içmeye geçelim.
Afiyet olsun.
Soğumasanız da iyi olur. Soğuk.
Tamam, soğutmayalım, biz
Hmm, evet, evet.
Soğuk.
geçelim o zaman hadi. Zelfi yengem çok güzel kahve yapmış bizlere. Mete ile beraber biz bunun biraz keyfini çıkarttık. Kamera arkasında çok güzel sohbetler ettik. Çok güzel ağırladılar bizi. Zelfi yengem çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Biz buradan başka bir rotamıza geçiyoruz.
Tamam yavrum.
Altaş T V ekranlarından arkadaşlarına bir şey söyler misin bak?
Tamam kuzum. Vallahi herkese selam söylüyorum. İyi günler diliyorum.
Zelfi yengem teşekkür ederim.
Sabır sabır diliyorum.
Biz geçelim artık. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ee,
Abim görüşürüz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Zelfi yengem görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.
çok sağ olun.
Öpüyorum sizleri.
Aynen aynen.
Hadi sizlere de kolay gelsin abim.
İyi günler.
Gülyalı programımız oldukça hızlı bir şekilde devam ediyor. Köylerimizi bitirdik. Şimdi de bir doğal bir güzellikleri sizlere göstermek istiyoruz. Yoros Tepesi'ne geldik. Yoros Tepesi burada bir yarısı Gülyalı'ya bağlı. Bir, bir diğer yarısı da Altınordu ilçesine bağlı. İşte burada yenileme çalışmaları oldu. Burası daha da güzelleşti. Ama şöyle bir sorun var. Sizlerle beraber uzunca yol bir merdiven çıkacağız buradan. Beraber saya saya bir başlayalım. Hadi bakalım. Şu anda tam yüz. Şu an yüzdeyiz. Yolumuz daha çok var. Devam edelim. Şu an daha yolu yaralamadık bile. Hem Mete hem ben nefes nefese kaldık. Burada sporun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. <sighs> Buraya gelecek arkadaşlara bir önerim var. Yanınıza suyunuzu almadan asla buralara gelmeyin. Bir de şöyle ek bir bilgi vermek istiyorum. Burası daha soğuk. Bunu biz soğuk zamanlarda yapıyoruz. Sonbaharda yapıyoruz ama şehir merkezleri soğuk olduğu kadar şu anda tepede, zirvede soğuk. En iyisi biz daha fazla oyalanmadan devam edelim. Ben yoruldum. Daha yolu yarılamadık biz.
Öyle değil mi?
Evet. Sen? Sen yolu yarılamadın.
Yok.
Sen de geri dönüyorsun.
Ben de geri dönüyorum.
<laughs> Daha önce çıktın mı, gördün mü?
Yok.
Daha da şimdi de çıkamadın.
Daha da çıkamadım.
Yaşlılıkta. Vallahi biz bu genç halimizle ikimiz bile şu an yarı yolda yorulduk.
Seni hayal edemiyorum. Sen de bizim gibisindir.
Tamam. Evet.
Sen şimdi nereye, geri mi dönüyorsun?
Ya o çocuk, onlar gittiler bizimkiler de.
He.
Oğlum falan gittiler de torunum.
Sen niye görmek istedin bu halinle oralara, elinde bastonunla?
He.
Nasıl çıkacaktın oralara?
Aa, ben hiç ki gelmedim ben. İyi yol çalıştım ben.
Vallahi hiç zapt olmuyorsunuz bak. Benim dedem de amcam aynı onlar gibisiz.
Yok. Evet.
İlla gezeceksiniz.
Öyle geleceğim.
Biz yolumuza devam edelim.
Tamam.
Öpüyorum ellerinden.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Görüşürüz seninle de.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Oldu. Oldu. Sağ ol.
Sanırım zirveye geldik. Zirveye maksimum yirmi adım falan kaldı. yirmi basamak sonra çok güzel bir manzara bizi bekliyor. Yavaş yavaş geçelim. Zirvede hangi güzellikleri göreceğiz? Bir de orada bakalım. Şu anda resmen bulutların üstünde gibiyiz. Şehir merkezi çok ufak gözüküyor bizim için. Aşağıda köyler. Şu anda Yoroz'dayız. Yoroz'da da hala bir insan yoğunluğu var. Havaların soğuk olmasına rağmen insanlar hala buralara geliyor. Bu manzarayı gerçek gözle görmek istiyorlar. Tabii yanı sıra turistik bir yerde burası. Hala bu mevsimde bile, bu soğuk havalarda bile turistler buraya gelebiliyor. Biraz zorlu bir tırmanış oldu bizim için. Ekstrem bir spor yaşadık bakarsak. Uzun zamandır bu kadar yürümüyorduk. Bir de şöyle söyleyeyim, Ordu'nun Boztepe'si beş yüz elli rakımlı. Şu anda bizim olduğumuz yer dokuz yüz otuz rakımlı bir yer. Ne kadar iki katı bir yükseklikte olduğumuzu tahmin edebilirsiniz. Şimdi biraz turlayalım bakalım. Şu anda Yoroz zirveye geldik. Biraz dinlendik, nefeslendik Mete ile beraber. Biraz zorlu bir yolculuktu. Buranın size şöyle bir güzelliğini söylemek istiyorum. İstanbul'da veya gurbette yaşayanlar, İstanbul'u az çok bilenler bilir ki orada bir safir var. Safir'den Bursa'yı görebiliyorsunuz. Yani bir ilden başka bir ili görebiliyorsunuz. Şu anda benim sağ arka tarafımda Ordu var. Sol tarafımda Giresun'u görüyoruz. Hatta şöyle ki biraz daha ileriye doğru bakarsak hava açık olduğu dönemlerde Trabzon'u bile görebiliyoruz. Yani bu seyir terasından sadece üç ili görebiliyorsunuz. Böyle bir bilgi var burada. dokuz yüz otuz rakımdayız. Burası biraz soğuk. Hava bizim için biraz şanslı olduk. Güneşli olduğu için güneş burada bizi daha çok ısıtabiliyor. Ama yol üzeri ormanlık alandan yürüyerek geldik. Şunu da söylemek istiyorum. Sayı, adımlarımızı saydık biz. Mete belki saymadı ama ben saydım. <laughs> Toplam bin yüz basamak saydım ve zirveye geldik. Bu zirvenin güzelliğiyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Hacel obasını engin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı canım dengin mi sandın? Ayda geçti göremedim yar seni. Her olur olmazı canım dengin mi sandın? Ayda geçti göremedim yar seni.
Buraya ilk defa mı geldiniz?
Ben ilk defa geldim.
Ben ilk defa gelmedim. Ben misafir getirdim.
Sizin kaçıncı defa?
Saymadım.
Buraya yapıldıktan sonra mı geldiniz, eski haliyle mi?
Üç dört kez oldu. Yapıldı. Eski haliyle de geldim, yeni haliyle de geldim.
Abla buraya küçükken ben de geldim. Tahmini bir on on iki yıl önce falan geldim. Ufak bir kulübe gibi bir şey vardı aslında. Hatırlarsın sen de tam burada.
Buranın yerini mi diyorsunuz?
Hı hı. O eski halinden bahsediyorum.
Yani eski hali öyleydi. Burası yapılalı çok e, olmadı yani.
Evet. Aslında yeni bir oldu.
Yeni hali daha güzel oldu tabii ki.
Eski halini hatırlıyorum ben de. En son o zaman gelmiştim.
Evet.
Şu an ben de ilk defa geliyorum sizlerle beraber.
Çok zahmetle çıkardık yukarıdan merdivenle.
Sana onu soracağım ablacığım. Buraya çıkarken neler hissettin?
Bu ilk, de, ilk defa geldim.
Yarı yolda düşüncelerin nelerdi?
İlk defa geldim. Avustralya'dan geliyorum ben.
Hı hı.
İlk defa bu kuzenim getirdi beni Yoros Tepesi'ne.
Burası abla şöyle bir bilgi vereyim size.
Hani yüksek
Şu karşımız Ordu.
Ordu, orası Ordu, evet.
Sağ taraf, sağ tarafımız Giresun.
Evet, Giresun.
Giresun.
Giresun'un biraz daha ilerisi Trabzon'da gözüküyor hatta.
Evet, evet, Trabzon'da görüküyor. Üç şeyi bir.
Yani aslında böyle bir böyle bir zirveden üç ili görmek
Evet, çok değişik bir şey yani.
Çok güzel bir şey.
çok farklı bir deneyim
Gurur duyucu.
Zirve fa- farklı, evet.
taşıyor. Şu
Karadeniz'in her tarafı bir şey Türkiye'nin yani daha Türkçesi.
yaşadığın yerde abla şu manzarayı görebiliyor musun arka taraftaki?
Evet.
Bir bak istiyorsan arkayı gördün mü?
Valla
Görmüşsündür elbet.
Gördü gördü.
Avustralya'da da var daha yüksek tepeler de hani buranınki daha şey. <laughs> Daha yükseklerine çıkıyoruz var hani zirveler ama Türkiye'nin Karadeniz'in şeyi daha bir başka yöre, memleketimizin gelip
Evet.
Tabii tabii ki de abla.
gezmek. Evet.
Buralar buralarda nereleri gezdiniz? Kuzeniniz nereleri gezdirdi sizlere? Şu an Yoroz'dan mı başladınız?
Kuzenim Yoroz'dan başladık. Geçen sene eşimle geldim. De, Giresun'dan başladık.
Hı hı.
Trabzon, Erzurum, Sivas, Tokat o taraflara doğru gittik. Erzincan falan.
Çok güzel. Bütün Karadeniz'i gezmeye çalışmışsınız aslında.
Evet, e, evet, evet. E, şeye, Amasya'ya falan gittik. Her sene.
Ordu'da nereleri gezdin abla? Buralarda en beğendiğin yer?
Ordu, Ordu'da zaten çocukluğum burada geçti.
Boztepe'ye gezmiş.
on dokuz yıl, on dokuz yaşında Türkiye'yi terk ettim yani daha Türkçesi.
Hmm. Hmm.
Boztepe'ydi. Yani köylerimize falan gittik. Ee, Kuzenim de dün beni e, plan yaptık. Buraya geldik Yoroz'a. Gittiniz mi dedi.
Şimdi şimdi sen on dokuz yıl önce terk ettin.
Gitmedik dedik.
on dokuz yıl önce buralar daha farklıdır.
Yok, ben kırk yıl oluyor Avustralya'da.
Ha pardon kırk.
kırk yıl. on dokuz yaşında Türkiye'yi Türkiye'den ayrıldım.
Sen on dokuz doğru doğru. on dokuz yaşında buradan ayrıldın.
Yani kırk.
O zamanlar burası nasıldı?
Evet.
Şu an bak nasıl görüyorsun değil mi?
O zaman yollar yoktu. Sümela Manastır bile geçen sene gittim ben, çok değişmiş.
Evet, oralar da restore edildi.
Ee, Oralar restore edilmiş de eskiden gittiğimde ben çocuklarımı doksan yedide getirmiştim. Sümela Manastır daha bir güzeldi.
Hı hı.
Şimdi o eski güzelliği yok.
Ya bakarsak evet.
Doğu, Doğu da öyle. Ee, Doğu'ya gittik. Ee, Ondan sonra Adıyaman'da güneşin batışını falan seyretmiştim.
Hı hı.
Ama Nemrut Dağı'nda şimdi çok farklı Urfa falan.
Nemrut Dağı'nda.
Vallahi abla ben buralardan biraz konuşayım.
Evet.
Ben senin gezdiğin yerleri gezemedim daha.
Evet, evet, evet.
Bana nasip olmadı.
<laughs> Güzel.
Vallahi bizim buralar da çok güzel.
Hani buralar Karadeniz'in güzelliği hiçbir yerde yeşilliği yok.
Bir de bana şöyle geliyor.
Karadeniz daha yeşil.
Sen bana yardımcı ol.
Nereye gidersen git.
Ben sen- ikimizin de çok konuşası var gibi bak. <laughs> Birbirimizi hiç susturamıyoruz. <laughs>
Aa, bu konular, e, bu programları ben e, Avustralya'da e, YouTube'dan izliyorum.
Hmm.
Hani Türkiye'nin nereleri gezilir, gidenler video yapıyorlar işte, hani anlatıyorlar.
Evet bir valla bizi de artık YouTube'da izlersiniz oradan akrabalarınızla.
İnşallah, inşallah bakıyorum ya YouTube'dan.
Hem YouTube'dan hem televizyondan izlersin bizleri.
Evet, evet, YouTube- YouTube'dan bakıyorum daha çok hani.
Ablacığım sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sen benden daha çok gezmişsin.
Evet.
Daha çok biliyorsun aslında. Sana şunu soracağım.
Benim gözümde buranın doğal güzelliklerine pek dokunulmamış gibi geliyor.
Karadeniz öyle. Karadeniz'in güzelliği hiçbir yerde yok.
Hı hı.
Ben Ege tarafına da gittim, Ölüdeniz'e falan ama Karadeniz'in yeşilliği, Giresun, Trabzon, Rize, e, bu Ordu'nun yeşilliği hiçbir yerde yok. Hem yeşil hem deniz.
Evet ablacığım.
Onu hiçbir yerde bulamıyorsun. İki şey güzelliği oldu.
Ablacığım teşekkür ederiz. Buradan selam söyleyelim istersen.
Memnun oldum. Herkese selam ederim.
İzleyenlere, arkadaşlarına.
Ordu'ya bekleriz. Karadeniz'e Karadeniz turu yapın deriz. Çok güzel.
Senin bir diğer memleketine de selam söyleyelim.
Evet.
Belki oradan da gurbetçilerimiz vardır.
<laughs> Avustralya'ya. Avustralya'dakiler genelde hep gelip geziyorlar <laughs> Karadeniz'i.
Evet. Teşekkür ederiz ablacığım.
Evet, oldu, memnun oldum tanıştığıma size de.
İyi günler diliyoruz sizlere. Görüşmek üzere. Şimdi Yoroz zirveden aşağı indik. Bayağı yorulduk. İn çık biraz yordu bizi, ayaklarımızı yordu. Bunu hamlığımıza veriyoruz. Biraz daha spora vermeliyiz kendimize. Bugün Gülyalı'daydık. Gülyalı'da kırsalda insanların doğal güzelliklerine şahit olduk. Oradaki zorlukları göz, gözlemledik biraz daha. Sonrasında Yoroz'a geldik. Yoroz'da insanlarla sohbet ettik. Biraz bir orman yürüyüşümüz oldu. Bu macerada bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gezginin bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.